Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan kendimi çok iyi hissedeceğim. Falcı Anne YouTube'da sizinlendir. Bu uzun bir fal bakacağız. Kahve falı size uyanı alın. Uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin arkadaşlar. Çünkü YouTube'da Falcı Anne sizin için ücretsiz her gün taptaze bir fincan bakıyorum. Falsız kalma, fala inanma demişler. Nedir halini çıksın falını. Görüyorsunuz, inan ki böyle bir şey maşallah bir mucizedir. Görüyorsun bu kalbi. Demek ki çok güzel bir duygusal ve aşkla ilgili çok güzel bir haber alacaksın. Sevdiğin kişiye kavuşacaksın. Maşallah ben de şaşırdım. Yani insan elinden yapsan inan ki o kadar güzel çıkmaz. Ve üçüncü kanalıma destek verin. Kanal Falcı Anne üç destek verin, beğenin, abone olun yeterlidir. Arkadaşlar göz aydınlığınız da oluyor. Maşallah çok güzel bir fincandır. Sıkıntılar zaten dökülüyorsun, bir parça kalmış ve görüyorsun maşallah bu şahane bir şey çıktı. Böyle gerçekten böyle bir şey yok yani. Arkadaşlar görüyorsunuz bir mahkeme sonuçlanacak, güzel haberler alacaksınız. Buradan iki kapılı bir hayat önünüzdedir. İki seçenek de güzeldir. Hem maddiyette hem aşktan, her ikisi de önünüzden açık ve güzel geleceklere sahip olursunuz. Buradan biri aile büyüğünüzdür. Oturmuş konuşma yapıyor sizinle. Bir de sanki sırtına bir yük almışsın. Bu yükte bir kuştur sırtına bu yükü almış. Yani bir haber getirecek size. O haber getirmesen ona yük olmuş. Haberi getiriyor. Buradan deveniz başını kaldırmış. Önüne gelmiş. Bu deve bir mali durumdur. Gene elinize düşecek. Ve iki yerden de iki mahkeme olur. Biri ayağını görüyorsun. Bak burada ayağı var. Bu ayak sizin hayatınıza girecek bir kişi size adım atacak. Arkadaşlar iki numaram da oradadır. İsteyen kişiler bana ulaşabilir. Özel bakarım onlara arkadaşlar. Ve buradan da oturmuş biri sanki karşı karşıya birbirine sohbet ederek ama eleştirme iyi kötü birbirini anlayacaklar. Önce sert sonra yumuşak bir davranış olacak. Buradan atınızda görüyorsun kulağı açık ve baş, yani bir hayatınıza bir başlangıç yapacaksın. Biraz sabırlı olsanız her şeyi başarırsın. Ama biraz sanki sabrınız çok böyle kısıtlı. Ve bir yolunuz var. O yoldan da haber alıyorsun. Bir haber alacaksınız.
Ve sıkıntılar var canım. Bunlar atıyorsunuz. Çok güzel bir fincan çıkmış ve çok güzel aşklar da görünüyor. Kavuşmalar, buluşmalar, güzel gelecekler, hayalleriniz dolu dolu. Gördüğüm kadar bunlara birbirine bir aklımdaki bir kişiyle sarılmışsınız. Aklındaki kişi şimdi ayrılık sanki bir kabullenmemiş ve adım atar mı atmaz mı düşünüyorsun. Bunun önce kabullenmiş çok olumsuzluklar var. Size yaşadığın haksızlık ve hayat kırıklıklar kendisi kabullenmek zorunda. Bazı şeyler siz kabullendiniz ama bazı durumları hala o kabul etmemiş. Ve bunun içi inatçı tutumlu gibi görünüyor. Sahip olduğum bir orta nokta bu süreçten bir ne aynı bekleş içindesiniz ikiniz de. Aynı enerji ikiniz de sanki sürdürüyorsunuz. Ama siz suçlu değilsin. Adım atacak siz değilsiniz. Bu erkek atacak size. Aklımdaki kişi zaman zaman da olsa bazı iletişim olur. Ve bunu da önce gerçek anlamda bir cesaretli ihtiyacı var. Bir enerji içindedir. Bu sorunları çözebilirsiniz. Bunu ne kadar istediğin gibi istediğinize bağlı. Kaybettikleri biliyorsun. E, farkındasınız ama elindeki de e, asıl cesaret ve güç sendendir. Yani bu senin için çok önemli. Acaba olur mu olmaz mı? Bir de sevdiğin kişi acaba kaldığın yerden devam edeceksiniz yoksa e, bir bazı kaldığın yerde devam etmeyi sizi mutlu ediyor. Bu ilişki içinde alışkanlığınız çok fazla var. Onsuz geçen günler sanki bir boşluktasınız, değerlendiriyorsunuz. Ama halbuki evren fırsatlar önünüze koymuş, çok mesajlar size gelmiş ama görmemişsiniz. Hala duygusal kararlar vermişsiniz. Sürekli bu duygusallık seni hata yapmaya sebep oluyor. Şu an duygusal kararlardan uzak dur. Değerlendirmelisin. Mantıkla yani başta. Çünkü gücünüzü kazanmak için artık bunu yapmalısınız. Çünkü bunu yapmazsanız olmaz.
Bu ilişkide kendini kullanmaktan vazgeçin. Kendini kullandırıyorsun. Arkadaşlar bu bir bayandır. Bu durumları geride bırakın. Şu an daha olgun, daha mutlu bir enerji adım atmalısın. Çok da bu yaptığın çok basittir. Artık mantıklı kararlar almalısın ve stresler artık başkaların sanki yükleri taşımak zorunda değilsin. Çünkü başkasının yükünü taşıyorsun. Ve görüyorsun kuşun gözü nasıl açıktı, nasıl haber getiriyor. Zayıf bir kadındır, orta boylu, güzel bir haber alacağını gösteriyor Allah'ın izniyle. Siz bu hayatta gerçekten başka mutlu etmeye hayata gelmemişsiniz. Yani önce mutluluk size, sonra başkasına. Her zaman başkası için sanki mutlu olmaya çalışmışsın. Kendini hep geri plana atmışsın. Asla kendini düşünmeden her şeyi yapıyorsun. Yani bu olmaz yani doğrusu. Her böyle kendini de biraz düşünsen de iyi. Ve sevdiğin kişi sizi düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Bu ilişki devam edecek mi, etmeyecek mi? Biliyorsun eskiden yeni tanıştığı zaman çok böyle her şeye verecekti, her şeye bakacaktı, her sorunlarına koşacaktı, her şeyi dört dörtlük yapardı. Ama e, şimdi sevdiğin kişi eskisi gibi değildir. Arkadaşlar, aranızdaki bu duygusal mesafeler, enerjiniz düşüklüğü net bir şekilde ortadadır. Bunun için sevdiğin kişi sizi düşünüyor ama farklı bir düşünceler var. Sanki kıskançlığınız daha fazla yoğun olmuş bir bayanıdır. Zirvededir yani sürekli sizi takip ediyor, sizi izliyor. Hem yakın çevreden hem sosyal medyadan sizinle ilgili bilgi almaya çalışıyor. Hala gözleri sizin üzerinde. Kıskançlık var ama bir hareket etmiyor. Böyle biraz beklemek zorunda kalmış gibi görünüyor. Bundan da artık devam ettiriyor. Ama sıkılmış, yorulmuşsunuz. Adeta bir sonuç bekliyorsun. İlişkiniz bu şekilde devam edebilir. Ama daha tutkulu eski coşku için sevdiğin kişi artık baskılardan kurtulmalısın. Kendini değiştirmelisin. Yani aksine sanki bir kaçınılmaz bir duruma girebilirsiniz. Bunun için yani olur.
Canım ne kadar çaba gösteriyorsun, ne kadar fedakarlık yapıyorsun, bakıyorsun bu sevdiğin kişi hiçbir çaba göstermiyor. Hep el, elini taşın altına koyarsınız. Artık siz de bundan bıkmışsınız. Neden ben hep yapayım? Yani bunu fazla görüyorsun. Sahip olduğun sevgin yerine artık güven sorunlar var. Bu süreçte kendi kendine sessizliğe sığınmışsınız. Bunun için belki düşük bir enerji ama tamamıyla bir aydınlık içine girebilirsiniz. Yaklaşan sanki bu sevdiğin kişi yaptığınız hiçbir şey olmadığını ve net bir şekilde göreceksiniz. Artık kurtulmak isteyeceksin. Karar hep zaman sizindir ve tercihen sizindir. Sevdiğim kişi geri dönecek mi, dönmeyecek mi? Ama ilahi adalet var. Buradan pişman olur mu, olmaz mı diyorsunuz. Zaten herkes için kim kime haksızlık yaparsa bir gün elbet karşınıza çıkacak ve olacak. Bu şimdi duygusal ve gel git bir durumlar var. Bu enerji içinde bir pişmanlık var, mevcuttur. Ve ne kadar enerjini kapatmışsa da bu pişmanlık derin bir şekilde görünüyor, hissediyor, algılıyor. Siz ona verdiğin çok şanslar vermişsiniz ama bu kişi kibirli, bu şansları da sanki anlamıyla e, yeni bir başlangıcına yaklaşıyorsun. Aldığın kararlar bundan sonra oldukça etkileyecek sizi. Evren size gönderdiğin mesajlar daha bir net bir şekilde duyacaksın. Şu an kaygılardan, stresten uzak durmalısınız. Aykırı bir yükten kurtulacaksın. Rahatlama olacak. Bu pişmanlık size geri dönmesi de fazla ilgilendiren bir şey değil. Bu yeni seçenekler, yeni oluşumlar var. Yeni enerji sizi eğer derin şekilde bir kucaklanacak gibi görünüyor canım. Sevdiğin kişi niye uzaklaşmış acaba? Şu an sizden uzak olması bu duygusal karmaşa bir durumda olduğu için yani uzaklaşmış arkadaşlar. Gene diyeceksin kan şekerin düştü. Ya vallahi düştü. Ne yapayım? Kusura bakmayın. Kan şekerim düşüyor aniden.
Hepinizden özür diliyorum. Ne yapayım, kan şekerim düşüyor. Kelimem yarıda kalıyor. Biz sürekli sanki bir şey içinde bu ilişkiden çözüm bulamıyorsun bir durum. Biraz hızlandırmış gibi görünüyor. Sevdiğin kişi size karşı mesafe var. Çünkü kendisi de bazı şeyleri çözememiş. Fazlasıyla bu durumlar rahatsızdır, sizden uzaklaşmış. Sanki seçenek odur, başka bir şey değil. Bu durumdan çözülebilir. Tamamıyla tıkanmış bir sıkıntı içinde. Bunu bekliyorsun ve aktif bekleyişin duruyor. Bu sessizlik biraz daha devam edecek. Çünkü aklındaki kişi bir karar vermesi gerekiyor. Sizin ilişkinizde net bir şekilde olacak canım. Biliyorsun bu sevdiğin kişi ne yapıyor? Düşüncelerden varsınız, yoksunuz. Şu an gerçekten ikilemli bir durumdadır. Sürekli gelgitler yaşıyor. Şu an çıkmaya çalışıyor ama bu gelgitler ve her zaman yaşıyor. Şu an yaşadığın enerji bir isteksizlik var. Arkadaşlar o kadar sıcaktır. Klimada açıyoruz. Böyle yanıyoruz, yanıyoruz. Soğutmuyor ya insanı. Ama ne yapalım? Sıcaktır, yazdır. Kışta soğuktur. Biz hiçbir taraftan da memnun olmuyoruz. Kışın diyoruz çok soğuk, yazın diyoruz çok sıcak. İnsanlar nankördür. Onun için olabilir. Siz bu durumu nasıl düşünüyorsun? Enerjiniz de düşün. Beklentiler yakalamamışsın canım. Sadece aklındaki kişi olumsuzlukta değil, çevredeki kişiler de sanki mücadele etmişsiniz. Bu olumsuz durumlarda enerjini e, yani şey yapamıyorsun. Sizi düşünüyor, sizinle ilgili ilişki içinden sorunlar düşünüyor. Size yaşatmış hayat kırıklar ol ama genel duygularını bastırmış gibi görünüyor. Bir türlü dişe vermiyor. Yani özür dileyemiyor, söyleyemiyor gibi siz bekliyorsun ama elbette bu adımı göreceksin, bu size gelecek. Belki o zaman siz kabul etmezsin onu. Çünkü bazı zamanlarda aşktan geç kalıyor. Hadi bana, benimdir, bana bakacak, kalacak, e, ceptedir ama ne yazık ki ilgi alaka istiyorlar. İlgi alaka olmazsan o kişiyi kaybedersin. Arkadaşlar bir su içeyim canlarım benim.
Hepinizi seviyorum. Bütün gerçekten sanki ailem sizsiniz. Böyle sizinle sohbet etmek, video çekmek çok hoşuma gidiyor. Canlı yayın yapmıyorum. Ee, sadece YouTube'a bunu atıyorum. <clears throat> Sevdiğin kişiyle bu engeller ortada kalkar mı kalkmaz mı çok kafanızda duruyor. Acaba aranızdaki bu engeller büyük üçüncü kişi yüzündedir. Gerçek sanki bir iletişim olsaydı şimdi çoktandır çözmüştünüz. Ama üçüncü kişinin yoğundur. Geçmiş enerjiler şimdi de aklındaki kişinin de olumsuz bir durumlar var. Bu bayan ikilemlerdedir. Ne de bir bahane olabilir ama olamaz. Siz bu ilişkide seçenek biri değilsiniz. Siz bu ilişkinin içindesin ve buradan da hak ettiğin saygıyı, sevgiyi görmek istiyorsunuz. Bu sevdiğin kişi sanki görmemezlikten geliyor, sizi anlamamasından geliyor. Kendin duygularını önemsiyor sizinki. Sanki bir de egoist düşünceler de var arkadaşlar. Bundan da olabilir çünkü e, bazı şeyler istiyoruz da ama istediğimiz olmuyor. Arkadaşlar ne kadar klimayla uğraşıyorum, kusura bakmayın. Yükseltmeye çalışıyoruz. Çok sıcak. E, nasıl olacak bilmiyoruz bu sıcaklık. Allah herkese yar ve yardımcı olsun. on sekizde yaptım, gene de sıcaklıktan yanıyoruz. Soğuk suyumuz kaynar su gibidir. Biri sizi sanki bir sürecin içindesin, sizi aşağıya çekmiş gibi görünüyor ama bunu değerlendireceksin. Sanki onu izleyeceksin, ona yapacak. Bu enerjinize karşı gelecek mi, gelmeyecek mi? Şu an durumunuz biraz sessizlik içindesiniz. Bir de karşılama böyle bekliyorsunuz. Çok uzun sürmeyecek. Bu sonucu alacaksın. Net bir karar size olabilir. Şimdi tabağınıza bakalım. Gene görüyorsun maşallah bu kalbe bak. Ya bozmak istemiyorum biliyorsun. Gerçekten hiç dokunmam bence. Böyle dursun, böyle bakayım arkadaşlar. Çünkü hiç istemiyorum. Bu kimse, bu aşklar iki haber birbirinden doyacaklar ve bozmak da istemiyorum. Görüyorsunuz ben şaşkın bir durumdayım. Ama gene de yandan böyle boşaltacağım. Bak buradan bozamadım gene. Öyle olduğun gibi durdu. İki yolunuz var ve iki seçenek önündedir. İki kişiyle bir yolculuk yaparsınız.
Bu kimdir? Seni seven kişi gerçekten. Bu kişiler isminden A, Z, K, M harfi olan çok böyle güzel sevgi dolu dürüsttür bu kişiler. Bu kişi hayatınıza girmemişse de girecek. Yani kaç vakitte bakalım. Kaç vakit? İki vade ile iki vakitten olabilir. Bir hastanız yatıyor, iyileşecek. Allah'ın izniyle iyileşmeye gidiyor ve güzel haberler var. Yani biri diyorsun benden vazgeçti ve geçmedi, beni arayacak, aramayacak. Sevdiğin kişi birbirinize karşı çok şekil yani durumlar var. Birbirinize bir şey söylemiyorsun. Yarım kalmış bir aşk. Yani sevdiğin kişi de aynı duygu içindedir. Bu, bu durumlardan bazı şeyler geride bırakmışsınız ama bırakmalısın da bu ilişki net kararlar. Sizin geleceğinizi de sanki şekil olacaksa bu sevdiğin kişi ne kadar beklesen soğukluk da artacak ve fazla olacak. Sizde vazgeçmiş değil ama bir adım atmaya da göstermiyor. Sürekli bahane arkasında kalmış ve sürekli sizi geride bırakıyor. Tekrar kendi kendine siz enerjini yükselteceksin. Güzel bir iletişim, bir süreç olacak. Tekrar bir araya gelebilirsin ama bu aynı enerji içinden olmayacak. Çünkü olursa sizi memnun etmeyecek. Bunun için olmayacak. Allah'ın izniyle bu kadar çıktı arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hepinizi beni takip edin. Yalnız bırakmayın arkadaşlar. Abone olun. Destek verin arkadaşlar. Sizi seviyorum hepinizi.